Ömer, ben çıkıyorum. Ben Ali İlhan'la durmak istemiyorum.
Bakın. Kardeşim. Görüyor musun? İşte. Acımasız dünya. Ne zaman geldi ki? Ne hatırlamıyorum. Olmuyor.
He, bekle, Ali İlhan'ın klanından bekle, ben çıkacağım. Ali İlhan, zaten senin o kılıç hesabında kuzeninin yalandan bize geliyorsun, diyeceksin ki ben UC'ye yatıracağım. Benim kılıç hesabım çok güzel. Kendine yalandan gidip ki hesap yaptırmış bir de.
Bak, görüyor musun?
Ömer, setim güzel mi?
Yalan hesapla insanları kandırmaya çalışıyor.
Hı. İşte.
Ali o ara o kuzenin hesabı. Kuzenin dedi, o benim hesabım. Ali İlhan oynuyor sadece dedi. Ben ona istek, o bana istek attı, o dedi.
Tamam kardeşim. Anladık. İşte. Tamam. Ama sileceklerimi silmiş. Tane silmiş. İşte. Ne yanlış? Ben anlamadım. Ne yapsak? Ekip bir şey yok. Haydi. Hadi. Yorumlara yazın. Klana gelmek isteyenler kabul ediyorum. Görüyor musunuz? İşte ne acımasız bir yer arkadaşlar. Kurgu değildir bu. Haydi görüşürüz.